Tamam. Değil mi? Bir tane başlatalım şöyle. Evet. Oyunun biraz sesini açmak istiyorum. Ama sesini açamıyorum çünkü. O zaman şöyle açarım. Hemen arabamızı bir yıkayalım. F. Dur. Ya yürü git. Şunu da alalım. Ama kamyon gelmesi iyi oldu bu arada. Bir tane. Aa dur, bu şey değil mi? Lan oğlum. Dur, oyunu tekrardan başlatacağım. Dur. Ya ne güzel kamyon gelmiş işte dedim, tamamdır. Bir tane şundan alacağım. Tamam. Tamamdır. Ha, şöyle. Dur. Alalım kalsın. Alalım. Bunu alalım. Bu lazım olur bize. Bu da lazım olur. Tamam, bunu da aldık. Tamam. Şunu bir atalım. Ha, bunun içi dolu zaten, güzel. Bir de bunu nasıl? Tamam, bunu bırakmak istiyorum ben. Bıraksan artık ya.
Dur bakayım. Hiçbir şey yok. Şunu da alayım. Kullanmayacağım ama bak alacağım ya öylesine. Sıkıcı olduğu için alacağım. Hadi bakalım. Açalım kapıyı. Gidelim yola. Oturalım şöyle. Lan batıyoruz vallahi. Mazotun bitmemesi lazım. Uçuyoruz, resmen uçuyoruz ya. Hmm. Ya, hiçbir ara de yok arkadaş. Allah. Oğlum ne oluyor ya?
Hı. Dur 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 dur. Ananın nikahı ya. Oh yeah. Ne lan? 32 yaş, 33 yaşım var şimdi. Burada aha. Tamam. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ondan bırakacağım. Bunu alayım ya. Boşmuş. Hmm. <laughs> Allah içi dolu galiba. İçi inşallah doludur bunun. Ama bunun şeyi nerede? Oğlum bunun benzin alanı nerede? Bir sus ya. Bunu nereden kapatıyoruz ya? İnelim. Ne olduğunu hiçbir şey anlamadım ama gidiyorum işte yani.
Hiçbir şey anlamadım vallahi. <laughs> Girişe geliriz. Ananı avradım. Hayır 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 hayır. Ananı avradını ananı ananı ananı. Allah kahretsin ya. Neyim bitti benim? Mazot. Bunlar da mazotunu dolduracağım. Mazot nehri nerede bunun ya? Ne garip bir arabaymış arkadaş. Nerede buldum galiba. Tamam. Lan ben bunu neyle dolduracağım? Yakıt bitmiş. Ananı avradını ya. Lan öyle bir salaklığı nasıl yapabilir? Kaldık dımdızlak ortada, şimdi ne yapacağız? Şuradan kendime bakayım. Vallahi sen de bir şey var mı? Ah, dur anlayacağım anlayacağım. Aa, ne güzel park etmişim. Araba da güzeldi ama ben nereden bulacağım ya mazot şey? O ne lan? Aa, bizimki gidiyor. O ne lan?
O nasıl tavşan? Öküz gibi. Oğlum tavşanın büyüklüğünü kes. Ya <laughs> de, kaldığımız yerden değil. Tamamdır. Şuradan bir fail alıp içelim bunu. Tamamdır. Şunu bir alalım. Abi döndür artık. Allah cezanı versin sen ne gerizekalı. Abi çıkmıyor da. Ne bu? Bu neymiş? 10 litre sıvı yağ. Şunu bir alayım. Ay, ara... Nereye gitti o? Aa, şöyle sokabilirsem. Tamam. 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 Şimdi şunu bir açalım. Burayı bir açalım. 1997. 97 yalnız. 1977. Aha bunu yapamıyoruz. Arabam var. O değil. O ne?
Aha. Tamamdır ya. Bulduk ya. Buldum ya. Ne? Ama bu araba uzun LPG ile çok diyor. Anan dur demeyeceğim, bir şey demeyeceğim. Bize kalsın ya. Ay bu ne kız? Taptaze sıçmışım bir de. Ay çık şuradan artık lan. He, motor da var. Bence gidelim. Hadi gidelim bir yerlere. Abi oğlum araba bir <laughs> rahat durur. Nereye gitsem acaba onu düşünüyorum şu anda. En çok neresi iyi olur? Bir de aleykümselam kanka. Sen diye oyun çıkmış. Ananı avradını. O ne? Ananı avradını ne oluyor? İndi yak. Dur bir dakika. Ne oluyor ya? Çölde gidiyordum. Artık dön anasını satayım dön. Ay. Bu kolanın tadı da bir tuhaf ha.
Abi bizim bir tane ev bulup benzin dolu dizel ananı. Bu neydi lan? Şöyle göstereyim. Şu. The Long Drive. Ananı avradını. Oradan gitmek yasak mı? Buradan niye bir an durdu araba anasını satayım ya? Çarpsam mı? Ananı avradını. İçinden geçerim mantıken üstüne geçerim. Ah. Arayış ne? Öyle geziniyoruz. Ya daha çok geziniyoruz anasını. O ne lan? Hoş. Abi tavşana hoş diyorum ya. Bak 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 yıkılmış şeyler. Neydi lan? Elektrik direkleri. O ne? Şurada bir şey var. Vallahi bir şey buldum. Oğlum mazot inşallah bitmez.
I found you, rabbit. Just stop.
O ne ya? Hoş. Ananı avradını o ne ya? Read.
Don't move. <laughs> I'm coming.
Read.
Am coming.
Kaç oğlum kaç, bunlar bizi sikerler.
Come.
Baba koşturuyor, koş koş. Oo dingile bak, o bizi kovalıyor. O ne lan? Allah geliyor, vallahi geliyor. Onun gelişe bak. Kurtulduk ya. Ama o bize var ya <laughs> o korkunç da bir de. Ay senin araba diye. Ay ananın mazot bitti. Ay orada benzin vardı ya. Şey dizel benzin vardı ya. Ya ay anasını satayım ya. <laughs> Sıkıştım kaldım. O gelir ya. O mazot bitti ya. Abi mazot bitmeseydi. Demek ki suyla çalışmıyormuş. Allah'tan yokuş aşağı indik. O gelmiyor değil mi o bak. O ne korkunç bir şey ya öyle. Ben bir kere daha oynamıştım. Hiç koşmuyorlardı. Korkunçtu ya. Abi tipini görmüyor ama öyle geliyor. Koşturuyor böyle. Allah güzel güzel gidiyoruz işte. Ay hiçbir şey göremiyorum kız. Aa, mazot bitti ama benim için sorun yok. Ben giderim. Ya oyunun mantığını şöyle. Tamamdır.